Merhaba dostlar. Bugün Arduino ile R G B L E D sürücü yapmıştık. Ee, onu size göstereceğim. Ee, devre şemasını da linkte vereceğim. İsterseniz yapabilirsiniz. Şöyle bir tane Arduino Uno kullanacağım. Breadboard. Ee, R G B L E D'imizin renk değiştirme hızını ayarlamak için on K potansiyometre. Şöyle göstereyim. Ee, gerekli miktarda biraz jumper. Şöyle göstereyim. Bu benim yaptığım sürücü devresi. Burada B C beş yüz kırk sekiz kullandım. Ee, isterseniz B C beş yüz kırk yedi de kullanabilirsiniz. Daha güçlü olmasını istiyorsanız tip kırk bir C gibi, e, yüksek akımı ileten şeyler kullanabilirsiniz. Ben burada kullanacağım yaklaşık yarım metre civarında bir R G B L E D size göstermek için. Şöyle. Burası bizim on iki volt girişimiz. Burası Arduino'ya bağlanacak kısım. Biz burada Arduino'da kodumuzu, e, on, dokuz ve üçüncü pinler olarak ayarladık. Şöyle bunu buraya koyalım. Elinizde bir lastik varsa şöyle yapabilirsiniz. Gücümüzü bir bataryadan alacağız. Şöyle on iki voltluk. Şöyle bir bağlantılara geçeyim. İlk önce potansiyometreyi bağlayacağım. Şöyle orta bacağımız analog sıfıra girecek. Öbür pinler şöyle göstereyim. Bir tanesi artı beş volt. Şöyle. Öbürsü G N D'mize bağlanacak. Şöyle taktık. Bu bizim kırmızı bacak. Şeritledim. Şu yeşil bacak. Bu da mavi bacak sonuncusu. Ee, bu artı on iki volt alacağımız kısım. Şu taraf çıkışımız. Bu kırmızı bacaktı. En baş yani. Yeşil bacak. Bu da mavi. on iki volt artımızı buradan alıyoruz. Bu da bizim Arduino'ya G N D olarak vermemiz lazım. Şöyle G N D kısmını takacağız. Şuradan on iki voltu Arduino'yu beslemek için kullanacağım. Harici bir besleme de kullanabilirsiniz. Win girişine vereceğiz artıyı. Harici bir besleme yapsanız bile, e, R G B L E D'e giden eksi ile buradaki eksi birleştirmeniz lazım.
Şöyle bu Arduino'muzun onuncu bacağı. Şöyle alayım. Yeşil ledimize gidecek olan dokuzuncu bacak. Mavi ledimiz de üçüncüye gidecek. Üçüncü pine. Şöyle tüm bağlantıları yaptık. Şuradan on iki volt verince çalışacak. Ee, bir de bunu isterseniz Arduino'yu enerjiyi kesmeden de kapatıp açmamız için bir tane düğme bağlayacağız. İsterseniz takabilirsiniz, isterseniz takmazsınız. Şöyle şunu eksi pinimize bağlayacağız. Öbürsünü de analog bire bağlayacağız. Şöyle şunu da analog bire bağlıyoruz. Şöyle bağlantılarımız tamam. Ee, siz de bunun olmadığından dolayı ben size devre şemasını vereceğim. Ee, Freezing'den çizdiğim. Onu aşağıdaki linke bırakırım. Ee, kod da devrede e, aşağıdaki linkte olacak. Kod ve devre şeması linkte. Şöyle on iki volt bir besleme yapacağım. Gördüğünüz gibi şöyle çalıştı. Şöyle potansiyometreyi de çevirerek bunun renk değiştirme hızını ayarlayabiliriz. Şöyle en hızlısını aldık. Şöyle slow modda hızlandırıyorum. İstersek düğmeye basıp kapatabiliriz. Ee, şöyle bir dakika. Arkadaşlar yanlış yapmışım. Bu düğmedeki analog bir değil, on ikinci pine bağlanacak. Şöyle on ikinci pine taktık mı? Şöyle bastım mı kapanıyor. Devremiz böyle. Ee, aşağıda devre şeması ve devre şemasına ulaşabilirsiniz. Ee, görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar.